Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere biblioterapiden bahsedeceğim. Biblioterapi, kitaplar yolu ile iyileşme anlamına gelmektedir. Yani kişinin kendini ve çevresini daha iyi tanımasına katkı sağlayan kitaplar okuyarak daha gerçekçi bir kişiliğe sahip olup psikolojik sağlamlık elde etmesidir. Veyahut kişinin kitaplar yolu ile problemlerine çözüm yolları bulması ve kaygılarından kurtulmasıdır. İşin özü şu ki farkındalığımızı arttıran, bizi daha bilinçli hareket etmeye sevk eden, maddi ve manevi gelişimimize katkı sağlayan kitaplar okuduğumuzda psikolojik anlamda daha dirayetli oluruz. Hem ne demişler? Kişi kendinin doktorudur. İşte biblioterapi ile kişi bir psikolojik danışmana müracaat etmeden asgari düzeydeki problemlerini ve kaygılarını çözümleyebilir ve problemlerinden kurtulabilir. Kalın sağlıcakla.